Merhaba arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Rukiyenin Dünyasi kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün kek yapacağım yine. Kek malzemelerini ben buraya hazırladım. 3 yumurta, 1 bardak toz şeker çırpma kabına aldım. Diğer malzemelerim 1 bardak un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı fındık ezmesi, şöyle biraz limon suyu ve bir bardak sütümüz var. 2 yemek kaşığı kakao ve kabartma tozuyla vanilya şekerim var. Ben önce yumurtayı, şekeri bir köpürene kadar çırpacağım. Yumurtayı, şekeri çırptım, böyle köpürdü. Yağ ilave ediyorum. Sütümüzü ilave ediyorum. Bir bardak un. Un tekrar ilave edilebilir kontrollü bir şekilde. Kabartma tozu, vanilya şekerimizi ilave edip tekrar çırpma işlemine geçiyorum. Un biraz az geldi. Ben biraz daha ekleyip kontrol edeceğim. Böyle yarısını ekledim. Arkadaşlar hemen hemen 1,5 su bardağı kadar un ekledim. Ve kıvamı güzel oldu. Çırpma işlemi bittikten sonra fındık ezmesini ekliyorum. Ve limon suyumuzu ekliyorum. Bir karıştıralım böyle. Şimdi arkadaşlar ben bunun yarısını bir ayrı kaba alıyorum. Ve buna kalan yarısına kakao ekliyorum. Böyle yuvarlak kek kalıbını ben yağladım önceden. Her tarafını güzelce bir yağladım. Şimdi hamurumuzun azar azar alacağım ben bu kek kalıbına.
En son kalan hamurumuzu dökelim. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi bir kürdan yardımıyla ortadan böyle çizik atıyorum. Arkadaşlar güzel bir görüntü oldu. Şimdi fırınımı ben 170 dereceye açtım. Önceden ısıttım. 170 derecede o halde pişecek şimdi. Arkadaşlar kekimizi bir kontrol edelim pişip pişmediğine. Pişmiş. Ben ocağı kapatacağım, fırınımı kapatacağım. 5 dakika falan biraz daha dinlenmesi lazım içeride. Arkadaşlar ben kekimizi çıkarttım. Şimdi kalıbından çıkartacağım. Kalıptan çıkarttım arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, yapıp yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın, görüşmek üzere.